Mehmet, sessiz sessiz dilini bileme. Ne konuşacaksan konuş.
Baba, ben bu eve senin için döndüm. Karımı bile bırakıp giderdim. Ama senin için döndüm. O kızın oturduğu sofraya oturuyorsam yemin ediyorum senin için. Yemin ediyorum elimi kana bulamıyorsam senin için. Benden daha fazlasını bekleme. Bana bir şey de sorma. Ne sen duyacaklarını kaldırırsın ne ben söyleyeceklerimi.
Mehmet, biz Gülsüm'ün günahına bile sahip çıktık. Kardeşin günaha girmedi. Yanlışını unutma. Ama bunu da unutma ve ona göre konuş.
Ne konuşayım baba? Kahvedekiler zaten bizim yerimize konuşuyor. Nasıl kaldıracağız o lafları? Yani nereye kadar tıkayacağız kulağımızı?
Ne konuşurlarsa konuşsunlar. Cehenneme kadar yolu var. Ben kızıma itimat edip yanıma aldığıma göre hala konuşan varsa beni bilmiyor demektir.
Peki sen kızına güvenebilecek misin daha baba?
Ben tedbirimi alacağım Mehmet.
Kızı okula saldım baba. Bu nasıl tedbir?
Bugüne kadar göz açtırmadık. Okula sen götürdün getirdin. Yeri geldi tepesinde bekledin. Peki bu olanlara mani olabildik mi he?
E bak o herif yine çıktı tepemize kuruldu. Baba, biz o adamın çöpünü alacağız. O herifin yüzüne bakarken ne düşüneceğiz? Ne gelecek aklımıza?
Görmeyeceğiz. Ben birkaç yere haber saldım bile. Artık buralardan gideceğiz. Öyle etler ulus gibi değil. Kendimize uygun bir muhit seçeceğiz.
Yani gidiyor muyuz buradan?
Gideceğiz. Gideceğiz.
Buralar bize yaramadı. Yarayan bir yere gideceğiz.
Ya şimdi içime bir kurt düştü ya. Acaba böyle daha alacalı bulacalı bir şeyler mi alsaydık ha? Yani boğmasın odayı.
Seher ne bileyim ben, sen seçtin işte.
Hayır seçtim de yani nereden seçtim? Senin beni götürdüğün yerden. Vallahi millet artık internetten bakıyor bunlara. Ya internet derya deniz. Çeşit çeşit renkler, modeller. Yani bir internetimiz olsaydı yani istediğimiz rengi modeli seçerdik. Vallahi artık internetsiz ev yok. Ama tabii bizim bir bilgisayarımız bile yok daha.
Ya Seher bilgisayarla bitiyor mu sanıyorsun? Bu işin modemi var, şusu var, busu var. Hepsi para.
Ya işte ben onu araştırdım. Ya Türk Telekom'un Lokum diye bir kampanyası var. İşte modem, bağlantı, bir de Lokum sitesi hepsi içinde. Hatta diğer sitelere de ne kadar girersek o kadar ödüyoruz. Hadi be Mehmet, şöyle ucuzundan bir bilgisayar da alırsak. Vallahi özledim ha Face'e meyse girmeyi.
Gideceğiz. Buralar bize yaramadı. Yarayan bir yere gideceğiz.
Ay vallahi Levent Hoca da yemeğe teşrif ediyor. Hay bilseydim Gülsüm'den böyle güzel tabaklar isterdim.
Kız Gülsüm ne dedi, ne anlattı?
Ay iyiymiş işte. Aa sen de.
Şş, Seher ne diyeceğim? Kız yemekteyiz de bu kaşıklar ne yana koyuyorlardı?
Ay Hatice Allah, kaşıklar sağa, çatallar sola.
He, tamam dur.
Tatlı kaşığın varsa onu da dışa tarafa koyacaksın.
Ondan yok.
Efendim kardeşim. Gel, evdeyim ben. Hadi bay bay.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin. Safalar getirdin.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Vallahi gözümüz yollarda kaldı. Ben Feriha'yı çağırayım.
Feriha'cığım, hadi yemeğe, Levent Hoca geldi.
Levent Hoca mı?
Ay biz sana söylemedik mi? Levent Hoca'yı yemeğe davet ettik. Etmese miydik?
Yok, bilmiyordum ki ben, şaşırdım.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.